Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars yeni güncelleme oynuyoruz. Önceden de oynamıştım zaten. Hatta Shade'i de çıkarttım. Shade şurada. Arkadaşlar, Shade'de hiç oynamadım. Sizle beraber 3 tur yapacağım Shade'le beraber. Shade'le tek hesaplaşma. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, ben 22 abonede kaldım. Bana abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 100 arkadaş, 50 arkadaşlar. 50 olalım. Sonra sizin için bir sürü istediğiniz videolar gelecek. Arkadaşlar, siz hangi videoyu istiyorsanız onu yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar, ben bu arada hiç şeyle oynamadım. Ve ilk defa oynadım. Ve bu dün açtım arkadaşlar. Dün de oynadım. Arkadaşlar, sadece 3 tur oynayabileceğiz. Çünkü fazla zamanım yok. Evet. Arkadaşlar, siz şey takmayın. Evet. Evet. Bir kere daha vur. Evet. Arkadaşlar, 2 dakika durabilir misiniz? 2 dakikacık. Evet arkadaşlar, geldim, bir maçı yendik. Arkadaşlar, ikinci tura geçmeden önce bir kere daha hatırlatayım. Videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu aralar hiç izlenmiyorum ama en çok o Ekim'de başladı zaten, 20 abone oldum. Arkadaşlar, videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 50. İnşallah oluruz. Ne oldu? Lan. Durun.